Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü videomuzda Toshiba marka bir laptopun anakartını söktük. Grafik kartımızda arıza var. Onu da şöyle anladık. Ekranımıza görüntü gelmiyor. VGA bağlantımızdansa kötü bir görüntü geliyor. Fakat kartın öbür yüzünde sağlamlığından emin olduğum başka bir laptopun aynı pinli ekran soketini taktığımız zaman da herhangi bir görüntü gelmiyor. Bu şekilde de arızanın artık grafik kartından olduğundan emin olduk. Şimdi arkadaşlar şöyle bahsedeyim. Burada bir i3 işlemci var. Burada ise grafik kartını görüyorsunuz. Burada bu işlemci ve grafik kartı ve diğer entegrelerin üzerinde bir soğutucu alüminyum ve bakırdan oluşan bir parça var. Ve bunun karşısında da bir radyatör gibi bir yapı var arkadaşlar. Burada ise bir fanımız mevcut. Bu yapı üzerine aldığı ısıyı fan vasıtasıyla dışarı sevk ediyor. Şimdi sorun aslında şuradan kaynaklı. Arkadaşlar burada görüntüyü görüyorsunuz. Bu kahverengi yapı termal macun ve bu kurumuş. Bu kuruduğu için de üzerindeki ısıyı bu soğutucu levhaya aktaramıyor maalesef. Yani bakın burada da şöyle göstereyim. Artık bu kurumuş. İşlevini yitiriyor arkadaşlar. Laptop sıfır aldınız. Tabi kullanıma da bağlı olarak 2-3 sene sonra bir bakım yaptırıp termal macun sıktırmanız gerekiyor. Buraları temizleyip. Bunu yapmazsanız ne oluyor? Tabii ki bu elemanlar işlemci olsun, grafik kartı olsun yüksek sıcaklıklara çıkıyor. Diğer bir şey de bakın bu temiz hali bile çok pis. Bu yapının pis olması, fan kanatlarının tozlanması, fanın artık rahat dönememesi, grafik kartı üzerindeki ısının aktarılamamasına ve yüksek sıcaklıktan grafik kartının BGA lehimlerinin bırakmasına, BGA lehimlerinin koy vermesine veya diğer bir şey grafik kartının kendinin bozulmasına yol açıyor. Arkadaşlar buradaki bizim işlemcilerimiz BGA dediğimiz bir yapıyla montajlanıyor. Bakın burada çok küçük lehimler. Şöyle odaklayalım.
Reballing dediğimiz bir işlemle tamiri mümkün. Önce burası bir kazınıyor tertemiz. Tabi bu ikinci el bir çip için. Sıfır çipte zaten reballing işlemi yapılmış oluyor. Buraya koyuyoruz bunu. Belli bir sıcaklıkta hassas bir şekilde lehimlemek suretiyle, üzerinden ısı vermek suretiyle, ısı tabancasıyla lehimleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Ben böyle bir durumdayken şunu deniyorum arkadaşlar. Burayı termal olarak yalıtıp diğer elemanları buraya önce 100 derece, sonra 150 derece, daha sonra 250 derece, daha sonra da 300 derecede 5 dakika gibi ısıtıp yavaş yavaş da soğumasını bekliyorum. Daha sonra da şansımız artık böylelikle grafik kartının eğer BGA lehimlerinden bırakan varsa zaman içinde gelebiliyor. Böyle tamir ettiğim anakartlarda oldu. Fakat burada size asıl göstermek istediğim şöyle bir şey var. Grafik kartının kendisinde bir kısa devre var. Aslında Toshiba markası bu laptopların içinde hala kaliteli bir marka. Diğer markaları söylemiyor ama yapısı, malzeme kalitesi kötü olan piyasada laptoplar da var. Çok yüksek miktardaki paralara satılan. Şöyle göstereyim. Neden denemiyorum o ısıtma işlemini? Bakın arkadaşlar, bu ekran çipin üzerinde küçük küçük yapılar var. Bunlar kondansatör. Burada sadece şu bobin, yani biraz siyah gibi olan bobin. Diğer bütün hepsi kondansatör. Ve bu kondansatörlerin büyük bir kısmı kısa devre olmuş. Şöyle göstereyim. Mesela bunda yok. Bakın arkadaşlar. Buzerimiz ötmedi. Bakın. Kısa devre, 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 kısa devre. Bundan sonra değil. Yani burada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kondansatörümüz kısa devre olmuş. Yani buna yapacak çok bir şeyimiz yok. Şöyle yapılabilir. Bu çip sökülüp yapılabilir. Bunu bilgisayarcılar 300 lira civarına yapıyorlar. Fakat bunun garantisi yok maalesef. Zaman içinde maalesef gene arızalanıyor. Tabi biraz da şansınıza ne kadar kullandınız o kadar karınız oluyor. Diğer bir şey, eğer ben burada bir veya iki kondansatörde bir kısa devre görseydim bu kondansatörleri söküp bir şansımı denemek isterdim. Fakat burada 10 kadar kondansatörün arızalı olması böyle bir şeyi denememe mani oluyor. Yani hangi birisini sökeceğim? Onun için pek sökmüyorum bu kadar kısa devre durumunda. Burada diğer size bahsedeceğim bu şu kurumuş termal macunları yumuşak bir diş fırçasıyla, alkol yardımıyla veya kolonya yardımıyla fazla etrafa dağıtmadan temizleyip sonra yeni termal macunumuzu sıkıp soğutucuyu da güzelce temizleyip arkadaşlar ve fanı da soğutucuyu da bir elektrik süpürgesi olabilir. Eğer hava üfleme ile alakalı bir makineniz varsa, bir blower'ınız varsa o daha iyi olur. Temizleyip yaparsanız her 2 yılda bir, 3 yılda bir, uzun yıllar, neden bir laptop 20 yıl kullanılabilir arkadaşlar. Ben 2002'de aldığım laptopu 2020 yılına kadar kullandım. Mümkündür. Bu bakımları, bu basit bakımları yaparsanız tabii ki internetten izleyebilirsiniz. Laptop sökmek, eski laptoplar daha zordu. Şimdiki laptoplar daha kolay. Deneyebilirsiniz. Bu paranızın cebinizde kalmasını sağlayacaktır. Video bu kadar arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir yer varsa yorum olarak sorabilirsiniz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, tahmin yaptığımız Toshiba laptopumuzun grafik kartını videomuzun birinci bölümünde size anlattım. Üzerinde kısa devre olmuş kondansatörleri de göstermiştim. İşte o kondansatörleri ısı tabancası yardımıyla söktüm. Biraz zor oldu sökmesi. İnşallah kısa devre kalktı. Laptopumuz da çalışır. Ben de bilmiyorum. Şimdi deneyeceğiz hep beraber. Takalım. Şarj ışığımız yandı. Laptopumuzun fanları dönmeye başladı. Arkadaşlar şey yapmadım. Laptopun toplama videosunu çekmedim. Bakın görüntümüz geldi. Evet. Normal bir şekilde başlat diyelim. Windows başlıyor diyor. Arkadaşlar laptopumuz tamir olmuş gözüküyor. Artık ne kadar giderse videonun birinci bölümünde de bahsettim. Kısa devre olmuş bu kondansatörleri ekran kartının üzerinden çıkardıktan sonra laptopumuz çalışmaya başladı. Bakın. Şu anda laptopumuz çalışıyor. Bu video bu kadar. Arkadaşlar videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Herkese iyi günler.